Ünlülerin sakladığı 5 garip alışkanlık. 1. Post Malone günde 80 sigara içiyor. "Günde 40 sigara içerim ama bazen 80'e çıktığı oluyor" diyerek rekor kıran Post Malone adeta bir baca gibi tüterek hayatta kalmayı başarıyor. 2. Megan Fox kendini yıkamayı unutuyor. Megan bazen günlerce duş almayı unuttuğunu ve çamaşırlarını değiştirmediğini itiraf etti. Yani onu güzel gösteren şey bakım değil, genetik. 3. Robert Pattinson saçlarını haftalarca yıkamıyor. Alacakaranlığın yıldızı saçlarını bazen 6 hafta yıkamadığını söyledi. Sebep? Kirli olunca kendi kendini temizler mantığı. 4. Nicolas Cage yiyecekleri hayvanın çiftleşme şekline göre seçiyor. Cage sadece saygın şekilde çiftleşen hayvanları yemeyi tercih ediyor. Tavuk ve balık tamam ama domuz asla. 5. Ariana Grande günlük hayatta sürekli bebek gibi konuştuğunu söylüyor. Onunla uzun süre vakit geçirmek biraz zor olabilir.